Kardeşler kavga ettiler mi?
Ettiler.
Beyazıt yendi mi?
Yendi.
Bu taht kavgası o kadar kötü bir şey ki. İki kardeşin birbiriyle olan kavgası ve çekişmesinden dolayı Sultan Mehmet'i gömmeyi unuttular. İkinci Beyazıt kardeşi Cem'i karşılamak için cephe alanına giderken Fatih Sultan Mehmet Han'ın bedeninin bir de şişmiş ve obez vücuda sahip olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın bedeni, tabi bir de Mayıs artık Haziran'a doğru yaklaşıyoruz. Hava sıcak, kokmaya başlar. Sipahioğlu tarihinde, Sipahioğlu tarihini yazan çavuş diyelim, Osmanlı ordusundaki çavuşun 2. Beyazıt'a yazmış olduğu mektup çok acıdır. Sultanım der, siz kardeşinizle mücadele içine girerken babanızın bedeninin saklandığı odadan çok fena rahiyalar saraya sızdı. Biz sultanımızı gömmediğimizi hatırladık ve acele acele gömme kararı verdik. Tez yetişin. Cem Sultan'la 2. Beyazıt kavga ederken babalarını gömmeyi unutan iki kardeşin kavgasından dolayı Fatih Sultan Mehmet Han yaklaşık olarak 15-20 gün, 3 Mayıs'ta ölen Fatih, Haziran'a yakın Mayıs'ın sonlarında maalesef gömüldü. Gömüldüğü zaman da artık bedeni kokmaya başlamıştı.